Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Microsoft Excel'de üst satırı sabitleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Bunun için alt satırlardan bir öğrencinin verilerine düzeltme yapılmak istendi. En üstte yer alan sütun bilgilerini gösteren hücreleri aşağı indikçe üstte kalmakta ve hangi sütunun hangi bilgi içerdiği karışıyor. Bunun için de Excel'de satır sabitleme işlemleri yapılması gerekiyor. Satır sabitleme işlemi yapıldığında satırlar aşağı inilse de sütun bilgileri her zaman üstte kalmakta. Satırı sabitlemek istiyorsanız yapacağınız işlem e, direkt olarak sağ tıklayıp ilgili satıra ve sabitle seçeneğini basmak olacaktır. Ya da e, Excel'i açıyorsunuz ve burada görünüm seçeneğinden e, üst satırı sabitleme seçeneğini direkt olarak görebilir ve bunun üstüne tıklayarak yine sabitleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Dediğimiz gibi birçok seçenek var. Yani üst satır e, artık e, hep sabit olarak dursun ve aşağı doğru kaydığında karışmasını istiyorsanız bu seçenek sizlerin işini kolaylıkla e, halledecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.